Bu Tokat'tan Mecitözü Redif Taburu'nun içerisinde bir halk şairi Ozan var. Aşık Hasan isminde. Ee, bu zat da yolculuk sırasında işte gördüğü şeyleri ve bu yolculuğun meşakkatlerini falan şiire dökmüş. Port Said'den de bunu şeye vermiş, postaya vermiş. Memleketine gelmiş. Sonradan bir zamanlar bundan böyle kırk sene önce kadar destanlar satılırdı.
Hı hı.
Birileri teybi okurdu, bir sayfaya basarlardı ve acı bir olay üzerine, bir ağıt üzerine bu da Tokat yöresinde çok gezdirildi. Şey edildi. Bu bir Yemen şeyidir. Şimdi şehirlerde toplanan halk çoluk çocuklarıyla beraber bu redif askerlerini yolcu ederlerdi. Anadolu'dan üç yoldan redif askerleri gitmiştir. Bir kısmı İskenderun üzerinden, hepsi deniz yoluyla gitmişlerdir. Doğu Anadolu'dan, İç Anadolu'dan toplanan askerler İskenderun limanına getirirlerdi. Tokat, Trabzon, Rize, Karadeniz'in iç ve sahil kesimindeki havali de bir kısmı iç havalide olanlar Ankara'ya kadar karayoluyla Ankara'ya getirilir. Ankara'dan trenle İzmir limanına getirilir. İzmir limanından gemiyle şeye giderdilerdi. Gene Kızıldeniz'den Yemen'e varırlardı. Bir kısmı ise İstanbul üzerinden getirilirlerdi. Bu giden gemiler bizim bugün hayal edeceğimiz gemiler değil. Halkın rahat anlaması için bir zamanlar İstanbul'da Haydarpaşa ile işte Eminönü arasında, Sirkeci arasında araba vapurları, o tür vapurlarla bunlar taşınırlardı.
Hı hı.
Ve her redif taburu sekiz yüz kişiden oluşurdu. Bu sekiz yüz kişinin de erzakını taşıyan otuz tane de hayvanları olurdu. Yani katır daha ziyade bu hayvanlar arasında şey edilirdi. Bunlar karayoluyla İskenderun'a kadar veya Ankara'ya kadar gelenler yaya olarak yürürlerdi ve köylerde, efendime söyleyeyim kasabalarda çadırlar kurarak, çünkü bu kadar askeri bir köyde otel motel yok o zaman, hanlar da yok pek.
Ne?
Bu şekilde karın altında, yağmurun altında bu şekilde şey ederek gelirlerdi. Yani bu meşakkatli bu yolculuk ta Anadolu topraklarından başlamış gelmiş bir yolculuk.
Meşakkatli.
Redif askerlerinin diğer bir özelliği de devlet bunlara bir miktar para ödüyordu. Fakat devlet o gün dokuz cephede çarpıştığı için para ödeyecek hali de yoktu.
Parayı nereden bulacak?
Zaten halk da fakirdi. Ve bunların yol azıkları olarak da kendilerine Ekmek, soğan ve zeytin sadece verilirdi. Mesela İskenderun'dan hareket edenlere Halep lokantalarından ekmek arası yemek artıklarını kumanya olarak hazırlamışlardır. Ve o yemek artığı kumanya asker için böyle ballı börek olarak kabul edilmiştir. Diğer zeytin ve soğana göre. Zeytin, soğan ve ekmek de insanları çok susattığı için, yani Yemen'e kadar sıcak bir çorba içmemişlerdir bu askerler. Ve gemideki ölümlerin büyük bir çoğunluğu bu susuzluktan olmuştur.
Allah.
Mesela Aşık Hasan bu susuzluk hadisesini o yazdığı şiirlerde şöyle ifade eder bir dörtlükte. Sıcaktır da vapur suyu içilmez, efrat gayet çoktur asla geçilmez, nefes almak için ağız açılmaz, yerimiz cehennem oldu ne çare. Burada nefes almak için ağız açılmaz demesinden maksadı şudur. Bu askerler o gemi, yani en az iki bin beş yüz kişi biniyordu şeye, gemiye.
Gemiye.
otuz tane de hayvan var. Bu iki bin beş yüz kişiyi o gemilere doldurabilmek için bu askerler böyle kıçları üzerine otururlar, dizlerini göğüslerine dayarlar.
Göğüslerine yaslanır.
Askerler böyle sırt sırta verirlerdi. Bu şekilde otururlardı ve komutanlar iki saatte bir askeri ayağa kaldırırlardı. Kan dolaşımları falan normal olsun, nefes alabilsinler diye. Şimdi Anadolu'dan giden bu çocuklar bir de deniz iklimine vesaireye alışık olmadıkları için aşağı yukarı bir ay süren bu deniz yolculuğunda korkunç derece hastalıklara maruz kalmışlardı.
Alışık değiller.
Ve o yolculuk sırasında, o yolculuk töreninde diyelim, oraya kadar o töreni zaten unutamamışlardı. Aşık Hasan'dan birkaç beyit okuyalım bununla ilgili. Mesela Mecitözü'nde başlıyor oradan yazmaya. İkindi mahalli ikişer olduk. Vasi göller gibi lebaleb olduk. Dideler yaşını, dide göz demek. Dideler yaşını zemine saldık. Takdir bizi göle daldı. Ne çare. Sanasın ol zaman kıyamet koptu. Yürekler sızlayıp ciğerler koptu. Herkes yavrusunun gözünü öptü. Benim boynum buruk kaldı. Ne çare.
Nice sıkıntılar çektik de yollarda, ahla ahvalimiz destan oldu dillerde. Her gecede çadır kurduk çöllerde, felek bizi yola saldı ne fayda.
Şu Yemen'de akan sular akmıyor.
Evet.
Cerrah gelip yaramıza bakmıyor. Yiğitlerin hiçbirisi kalkmıyor. Yemen çöllerinde kaldım ağlarım. Mızıka çalındı, düğün mü sandın al yeşil bayrağı? Gelin mi sandın Yemen'e gideni? Gelir mi sandın tez gel ağam tez gel. Dayanamıram uyku gaflet çöktü. Uyanamıram ağam öldüğüne. Hey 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 inanamıram. Begim öldüğüne vah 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 inanamıram. Ağamı yolladım Yemen eline, çifte tabancalar taktım beline, ağam dayanamaz yeni geline. Tez gel ağam tez gel, dayanamıram uyku gaflet çöktü. Uyanamıram ağam öldüğüne. Hey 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 inanamıram. Begim öldüğüne vah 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 inanamıyorum.
Turgay Bey.